Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz. Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz. Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz.
Sağ olun.
AK Parti Iğdır Milletvekili adayı Cantürk Alagöz, Gödekli köyünde coşkulu bir kalabalıkla karşılandı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği için kısa bir süre kalırken, Cantürk Alagöz, çalışmalarına hız vererek durdurak bilmiyor. Alagöz, bugün Aralık ilçesi Gödekli köyüne giderek yaklaşık bin beş yüz genç ile bir araya geldi. Gençlerin ve Gödekli'de ikamet eden vatandaşların istek ve taleplerini dinledi. Alagöz'ü köyde coşkulu bir kalabalık karşıladı. Özellikle milletvekili aday adayı olan ve Ankara'dan Iğdır'a gelerek bir aydır sahada çalışmalarını sürdüren Atilla Gülmüş, köydeki gençleri bir araya getirdi. Daha sonra Cantürk Alagöz ile programa katıldı. Köydeki taziye evinde toplanan Gödekli köylüleri hazırlamış oldukları köyün istek ve talep listesini Cantürk Alagöz'e sundular. Alagöz, özellikle köyde yıllardır sorun haline gelmiş köy merası ve köydeki su sıkıntısı ile ilgili çözüme kavuşturacağı sözünü verdi. Daha sonra köyde istenen talep listesinde sağlık ocağı ve işsizlik sorunu ile ilgili bunlara da değinen milletvekili adayı Cantürk Alagöz, İki ayın içerisinde karton bardak fabrikasını kurulacağı ve bunun yanı sıra Çinli bir firma ile anlaşarak bir fabrikanın daha kurulacağı yönünde Gödekli köylülerine söz verdi. Konuşmalar sonrası milletvekili adayı Cantürk Alagöz, gençlere Iğdır Spor Kulübü'nün formalarını hediye ederek kendileriyle hatıra resim çektirdi. Cantürk Alagöz'e eşlik eden AK Parti Iğdır İl Başkanı Ali Kemal Ayaz, Aralık AK Parti Belediye Başkanı Mustafa Güzelkaya, Ankara'da saha çalışmalarına katılarak kendi köyünde vatandaşları bir araya getiren milletvekili aday adayı Atilla Gülmüş ve yoğun bir katılım sağlandı.
Evet. Önce, pardon beş gün önce bir on beş yirmi gün burada çalıştınız. E, faaliyet gösterdiniz. Bugün de kendi köyün, köyünüz Gödekli'desiniz. Gençleri topladınız. Evet. Evet. Neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi burası doğduğum büyüdüğüm bir yer. Tabii ki üç dönem aday aday olduk. Partiliyiz her zaman. Yani futbol şey gibi parti tutmadık. yirmi yıldır da bunun içindeyiz. Ee, Sayın Cantürk Alagöz için de özellikle geldik. Hani birlik beraberliğimizi bozmayalım. Ee, o konuda da elimizden gelen desteği vereceğiz yani.
iki bin yirmi üç, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde e, zafer Evet, peki.
Bizim.
Birazdan Sayın Vekilimiz gelecek.
Evet, onun hazırlığını yapıyoruz zaten.
Peki. Teşekkür ederim efendim. Zaman ayırdığınız için.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ettim, sağ olun.
Kendimiz yapacağız. Bu da sözüm olsun. Bundan sonra geçen, geçen gün pazartesi günü Gödekli'ye geldik. Arkadaşlar sessizlik lütfen. Gödekli'ye geldik. Hatta benim burada işte epey eş dostum var.
Nihat var. Sürekli konuşuyoruz Gödekli ile ilgili. Ama Gödekli'ye bildirilmemiş bir yanlış, yani bir yanlış anlaşılma olmuş. Ama orada üç beş arkadaşımız bize birkaç sorundan bahsetti. Biri parke taş dedi. Kasım Bey burada. Siz mi dediniz? Evet. Başlandı mı?
Başlandı. Şu an iki yüz metre yakın döşemişler.
Tamam.
Vekil adayımızın sizlerle buluşması
Mustafa'nın sesi çok gür. Benim onun sesine çıkmam biraz zor. Şimdi mikrofon örneğinden yola çıkmak istiyorum. İş yapmayan insanları, iş yapmayan insanları eleştiriyoruz ya. Onu yapmadı, bunu yapmadı, şunu yapmadı, söyledik yapmadı. Şurada mikrofonun olmaması bile bir eksiklik. Neyi gösteriyor bu? İnsanların işini ihmal ettiğini, insanların olayı göz ardı ettiğini, yani normalde ekibin buraya mikrofon koyması lazım. Doğru mudur?
Çok basit, çok basit bir konu. Geçenlerde Iğdır'da, çok affedersiniz, bir, bir yere gittim, ismini vermeyeceğim. Bir kurum. Tuvalet ihtiyacım oldu, tuvalete girdim. Yemin ediyorum o tuvalete köpeği bağlasan köpek durmazdı. Ama dışarı çıktığımda adam hükümeti eleştiriyor, vali eleştiriyor, seni eleştiriyor, seni eleştiriyor, beni eleştiriyor ama tuvaletine adam girmez. Önce tuvaletini yap, sonra beni eleştir. Hiç kusura bakma, tuvaletine temizleyemeyen adam kimseyi eleştirme hakkı yok. Demek ona göre bir versem o ülkeyi de aynı tuvalet gibi bakacak. O yüzden şunu çok iyi beceriyoruz. Şu olayı çok iyi beceriyoruz. İnsanlara, insanlara, insanları eleştirmek kolay, iş yapmak zor. İşini yap, sonra istediğin kadar eleştirme hakkın var. Ben üniversite öğrenciyken seksen altı seksen yedi o zaman öğrenci olayları oluyordu. Ben diyordum ki arkadaşlarım var, onlar katılıyordu, ben katılmıyordum. İşte Mera'yı da bunlar çözecek, düşün ya bak. Mikrofonu çözemeyen Mera'yı çözemez abi. Mümkün değil çözemez. Neyse abi gerek yok, ben konuşuyorum. Miting, öğrenciler mitinge gidiyorlar. İşte bir şeyler eleştir, eleştirmek için gidiyorlar. Ya çocuklar diyordum, notlarınız yüz üzerinden yirmi, otuz. Sen kendi öğrenciliğini doğru yapmıyorsun ki gidiyorsun beyefendiyi eleştiriyorsun. Önce sen öğrenciliğini yap, notların doksan yüz olsun, o zaman eleştirmeye hakkın var. Ama kendi evinin önünü temizlemeyenin, temizleyemeyenin ben eleştirme hakkı olduğunu da düşünmüyorum. İş yapabileceğini de düşünmüyorum. Net bu. Şimdi sağ olsun değerli abim söyledi.
Allah razı olsun.
Hani Cantürk Alagöz'ün ihtiyacı yok dedi. Ee, benim ihtiyacım var. Benim ihtiyacım neye var? Benim ihtiyacım bir, bu gençlerin geleceğine var. Sizlerin edeceği duaya var. Benim başka ihtiyacım yok, evet. Yoksa normal şartlarda, normal şartlarda benim konumumdaki bir insanın Gelip milletvekili gibi olma gibi bir şeyi olmasının bir anlamı olamaz. Yani insanın aklından zor olması lazım. Ama ben üç yıldır şunu gördüm bu şehirde. Bu gençleri, insanları siyasi çıkarları için, maddi çıkarları için bilerek ve isteyerek kutuplaştırmışlar. Sensin, benim, o diye bölmüşler. İnsanların umutlarını, çocukların gelecek umudunu yok etmişler. Ben üç yılda bunu net gördüm ve bunu önce Iğdır Spor'la, çünkü spor, spor her şeyin üstünde.
Evet.
Biz geçen yıl playoff maçında İskenderun'la oynadık Iğdır'da. O sahada, o seyirciler arasında hiç şu yoktu. Kürt, Azeri, Laz, Çerkez, hepimiz gırtlağımız yırtılana, yırtılana kadar bağırdık. Orada yoktu. Niye seçimde var? Çünkü birilerinin bu işten
Nemalanıyorsa tamam.
çıkarı var abi.
Çıkarım.
Birileri çıkarı var. Çalışmaya, emek vermeye gelince hiç bunlar yok. Ne zaman ki cebe biraz bir şey girecek, o zaman var. Ve dedim ki, Cantürk, bu çocuklar senin evladın, bu gençler senin kardeşin. Sen bu saatten sonra bu göreve soyunmalısın. Şu anda bütün Türkiye, bütün Türkiye diyorum, Iğdır'ı konuşuyor. Iğdır sporu konuşuyor. Ve gençlerin önünde inanılmaz bir ışık, inanılmaz bir umut oldu. Bütün çocuklar yedi yaşında, on yaşında. Iğdır Spor diyor. Bunların önünü kimse kesemez bu saatten sonra. Mümkün değil. Bunların geleceği parlak. Ben buna eminim artık. Memleketteki en büyük sorun, şimdi Gödekli'nin sorunlarını yazmışlar, gördüm. Memleketteki en büyük sorun işsizlik sorunu. İnanılmaz bir işsizlik var. İnanılmaz. Şu ana kadar şu on günde, iki haftada bize yaklaşık dokuz bin on bin tane başvuru var ve bu başvuruların yüzde sekseni iş istiyor. Yüzde sekseni. Ve gittiğim birkaç okul oldu. İnanılmaz genç bir nüfusumuz var. O çocuklar da beş yıl sonra, on yıl sonra onlar da büyüyecek. Belki işsizlik ordumuz olacak yirmi bin, otuz bin. İşsiz adamın yapacağı ne var? En iyi niyetle, en temiz niyetle kahvede oturup dedikodu yapar. Diğerlerini saymıyorum. Uyuşturucuydu, kötü oldu, bunları saymıyorum. Dolayısıyla ben şunun sözünü verdim. Eşim, dostum, arkadaşlarım bana diyor ki, ya çok iddialı konuşuyorsun, bak sen hayatında mahcup olmadın, mahcup olabilirsin ki sevdiğin insanlara mahcup olursun. İki buçuk yılda Iğdır'da ben bir tane işsiz genç bırakmayacağım, bunun sözünü verdim, burada da veriyorum.
Nasıl yapacaklarımı da çok uzun ama kısaca söyleyeyim. Şu anda hali hazırda iki tane büyük Çinli firmayla anlaştım. Bir tanesi dünyanın en büyük yem üreticisi, dünyanın en büyüğü bu. Bunlar Türkiye'de Adana'da bir fabrikaları var. Alagöz Holding'de ortak olmak istediler. Türkiye'de sekiz on tane daha fabrika kuracaklar. Ben ilk şartım şu oldu. İkinci fabrikayı Iğdır'a kurarsanız ben ortak olurum dedim. Kurmazsanız ortak olmam dedim. Onlar da bunu kabul etti. Ve kuvvetle ihtimalle o fabrikayı bu bölgeye, Gödekli, işte Aralık bölgesinde kurulacak. Şimdi yeni bir eldiven firması var yine Çinli, Adana'da o da. Onun da sorunları vardı. Ona da Iğdır'a fabrikayı getirirsen destek veririm dedim. Geçen hafta onlar da Iğdır'a geldi. Anlaştık. O fabrikayı da Iğdır'a taşıyoruz seçimden sonra. Nereden baksanız sırf o eldiven fabrikasında iki yüz kişi çalışacak. Kendim karton bardak fabrikası kuruyorum şimdi Iğdır'a. Normalde ticari olarak, iş adamı olarak benim bu fabrikayı Iğdır'a kurmamam lazım. Çünkü lojistiği çok pahalı. Yani bardakları buradan İstanbul'a, Ankara'ya taşımak inanılmaz pahalı. Yani ticaret adamı bunu yapmaz. Ama ben işin gelirini düşünmüyorum. Varsın para kazanmasın ama burada iki yüz kişi de orada çalışsın diye. O da yaklaşık yedi sekiz milyon dolarlık bir yatırım. Makineler geldi. Şu anda organize, organize sanayi bölgesinde. Allah nasip ederse üç aya dört aya onu da açacağım. Kendimin açacağı birkaç tesis daha var. Ama benim imkanlarım nereye kadar yeter? Bir yere kadar. Ben üç yıldır bu şehre çok samimi söylüyorum. Belki dört yüz beş yüz milyon T L para harcadım. Cebimden harcadım bunu. Tamamı Iğdır gençliği için yaptım. Iğdır'ın çocukları için yaptım. Ama tabii devletin güçlü olmadığı yerde insanların gücü maalesef bir yere kadardır. Yani benim de gücüm bir yere kadar. Dolayısıyla çok reddettim vekillik teklifini, kabul etmedim. Aylarca gittiler, geldiler. En sonunda beni bir şekilde kandırabilirlerdi Iğdır sevdasıyla. Oradan vurdular, kabul ettim. Yoksa ben mümkün değildi, siyasete girmezdim. Gelelim, sağlık sorunları var şehrin, ciddi sağlık sorunları var. Hep şunu duyuyorum, Erzurum'a gidiliyor, Van'a gidiliyor, işte Kars'a gidiliyor, gecenin ikisinde üçünde. Öyle acil hastalar var ki onu değil Erzurum'a yatağından oynatmaman gerekirken onu Erzurum'a götürüyorsun. Onu da şöyle, onun da sözünü verdim. Benim sözlerim de siyaset sözü değil, çünkü ben siyasetçi değilim arkadaşlar. Ben sizin gibi saf bir adamım.
Onu da dedim ki bundan sonra istiyorsa Erzurumlu buraya gelsin. Biz gitmiyoruz Erzurum'a. Vanlı gelsin, biz gitmiyoruz Van'a. Biz kendi hastanemizi, kendi donanımımızı kendimiz yapacağız. Bu da sözüm olsun. Bundan sonra Erzurum, Erzurum yok. Biz geçen, geçen gün pazartesi günü Gödekli'ye geldik. Gödekli'ye geldik. Hatta benim burada işte epey eş dostum var. Nihat var. Sürekli konuşuyoruz Gödekli ile ilgili. Ama Gödekli'ye bildirilmemiş bir yanlış, bir yanlış anlaşılma olmuş. Ama orada üç beş arkadaşımız bize birkaç sorundan bahsetti. Biri parke taş dedi. Kasım Bey burada. Siz mi dediniz? Başlandı mı?
Başladı. Şu an iki yüz metre yakın döşemişler.
Tamam. Sözüm, dediğimi yaptın mı?
Allah razı olsun. Yapıyorsun, eksik olmayın.
Dinle. Elektrik dedi birisi, elektriğim yok dedi. Şimdi o bilmiyorum ama yirmi tane aboneye yirmi aboneye hallettik. Tamam. Tamam. Ee, yirmi tanesi yapılmış galiba, gerisi de Cuma'ya kadar gidecek. Şimdi Gödekli'nin sorunları şöyle okuduğumda ciddi sorunlar, onu söyleyeyim. Şimdi en büyük sorun şurada diyor ki köyün arazisine tel çekilmiş. Doğru mudur abi? Köylü hayvanların altı alanda otlatamıyor. Bunun için dilekçe de verilmiş, görüşülmüş ama bir sonuç alınamamış.
Doğrudur. Her şey verilmiş. Doğrudur. Bir sonuç var. Özür dilerim Sayın Vekilim, o telde çok zehirli bir hayvan takıldı mı o hayvan iyileşmiyor da.
Şimdi şahsi fikrimi söyleyeyim.
Ahmet çekiyor.
Bu konuyla ilgili şahsi fikrimi söyleyeyim. Kuvvetle ihtimal, kuvvetle ihtimal bu sorunu dile getirdiğinde size verecekleri cevap şu olacaktır. Güvenlik sorunu denecektir. Tahminimi söylüyorum şu an, yorum.
Evet.
İşte kaçakçılık oluyordur falan, buna benzer bir şeyler söylenecektir ama ben şöyle düşünüyorum. Üç tane adam yanlış yapacak diye biz bir köyü mahkum edemeyiz. Ama edil, ben şimdi edileni konuşuyoruz ya, edilmiş zaten, yani bu edilmiş. Sabaha kadar da konuşsak bu edilmiş ya. Şöyle, şöyle, yok yok şöyle, yakıştı, ben onu inan bilmiyorum. Ben şimdi değerli abilerimin söylediğinden yola çıkıyorum. Hani dediğin yüzde yüz de doğru olabilir ama benim, benim bu konuyla ilgili şeyim yok. Ama üç dört tane yanlış adam var diye bütün kahveyi kapatamayız biz. Üç beş tane yanlış adamı çıkarırız, kahve burada kalır. Dolayısıyla bu benim, bu benim sözüm olsun size, size olsun.
Evet.
Beraber gideceğiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Diyeceğiz ki, sorun ne, niye var bu tel? Doğru mu?
Evet.
Üç tane beş tane kaçakçılık yapacak diye birileri, o zaman onları koruyacağız, onları çekin, bizi değil. Bunu ben ilk görev olarak alıyorum. İlk görevim bu. Buna söz veriyorum. İlk görevim bu olsun.
Çünkü şöyle, şöyle bu tür şeylerde kolay geliyor. Kökünden kes, kurunun yanında yaşta yansın. Bu kolay olan. Çünkü öbürü zor. Çalışmak lazım, emek vermek lazım. Ben bu konuda katılıyorum ve ilk görevim, ilk işim bu. Beraber gideceğiz yani siz de geleceksiniz.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah.
Ben tek başıma gitmeyeceğim.
Başkanım bir de Eyvallah.
Konuyu sen biliyorsun.
Bir de ben e, merayı çevirmek istedim. Komisyondan geçti, durdurdular. O neden durduruldu?
Abi şöyle, namus sözü veriyorum. Beraber gideceğiz.
Tamam.
Şimdi ben de şu anda gitsem benim elimde yetki metki yok.
Ha, yok bir şey değil.
Evet. Bende yetki yok. Bana diyecek sen kimsin?
Doğru, doğru.
Ee, vekilim orada bir şey eklemiş.
Doğru mu?
Doğru.
Sen kimsin diyecek bana.
Doğru. Doğru.
Gideceğiz. Bize derdi, biz derdimizi anlatmışız. O cevabını söyleyecek.
Doğru.
Cevabı bizi ikna ederse diyeceğiz ki sen haklısın. Ama edemeyecek.
Evet.
Ama edemeyecek. O diyecek ki özür dilerim. Biz burada bir yanlış yaptık. Yanlışı çözüyoruz.
Tamam.
Doğru yöntem bu mudur? Budur. Başka türlü.
Vekilim bu konuda sana bir şey diyeyim.
Başka bir şey yok.
Şimdi bizim muhtar dilekçe vermiş, mera, mera çevirecek. Hazinedir. Muhtar dilekçe vermiş, valikte bekliyor. Ben de encümen yaptım.
Şeyde, e, Ezman şeyden, yani komisyondan geçti
Şu anda sana Arkadaşlar sessizlik lütfen. Bak neler
Şimdi şöyle, abi şöyle, alt detayını bilmiyorum.
bak.
Şu anda alt detayı da burada konuşmanın da anlamı yok. Zaman kaybı. Ablam suyu koydu. Bunu içeyim mi?
Ya bu böyle ki kuli kimin kuli yapacak.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, geçim kaynağımız yok demişim. İşsizliği söyledim. Bu ilde de bu sorunu çözecek benden başka adam bulamazsınız. Bunu net söylüyorum. Benden başka bulamazsınız. İstediğine git. Varsa bulacağım bir adam getir, ben de onun elini öpeyim.
Bu ne bu?
Yapmazlar. Ya şöyle, adamın bak, iki kişi var. Adamın derdi siyasetçi olmak, vekil olmak, vekillik maaşı almak, falan falan falan. Benim de hiçbir derdim yok. Demişim ki ben bu şehirde bir kahraman olayım. Yüreğimle gelmişim. O yüzden yaparsam ben yaparım. Başkası yapar. Söyle abi. Şu sorunların hepsini söyleyeyim, ondan sonra söyle. Olur, olur mu? Birkaç tane daha yazmış ya. Sağlık ocağımız yok diyor. Bu konu değil. Bunu geç, bu üç beş günde çözülecek konu. Gençlerimiz işsiz demiş. Servis demiş.
Arkadaşlar bu yazdıkların hepsi benim için birkaç ayda çözülecek konu. İki konu önemli. Şunla mera konusu.
Mera konusu, mera konusu bizim konu.
Bu ikisini de beraber çözüyoruz. Doğru mu abi?
Doğru. İnşallah.
Ben sizin yanınızdayım. Ha çözemezsem gel seninle bir anlaşma yapalım. Diyelim ki haklıyız. Haklıyız ama geleceğini düşünüyorum. Ben bunun için buradayım. İki, bunların akılları şu an tertemiz. Bunların akıllarını lütfen oynamayın. Bunlar bizim geleceğimiz. Bunlar bizim her şeyimiz.
Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz. Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz. Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz.
Sağ olun.
Iğdır'ın gururu Cantürk Alagöz.
Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! Şampiyon! Şampiyon!
Sen de sen de. Geç geç. Geç. Başkanım bu gençlik sana yeter.